Ha. Bak Sinan ne kadar güzel eşiyle bir fotoğraf paylaşmış. Altına da biricik eşim seni çok seviyorum yazmış.
Gereksiz gereksiz hareketler bunlar.
Ay niye gereksiz olsun Haluk? Ya bir şey söyleyeceğim. Sen de bizim bir fotoğrafımızı paylaşsan böyle altına güzel şeyler yazsan ha?
Ben fotoğraf paylaşacağım, altına da böyle cıvık cıvık yazılar yazacağım, öyle mi?
Ay ne olur Haluk paylaşsan.
Ayrıca istesem de koyamam çünkü benim hesabım yok.
Var. Hatırlarsan sana bir hesap açtık ama sen kullanmıyorsun. Var. İşte şimdi ilk fotoğrafında benimle olsun.
Ne biçim bir şey bu? Adamlar bu yüzden mi icat etti interneti?
Ya sen beni sevmiyor musun?
Seviyorum.
E niye o zaman söylemiyorsun? Madem seviyorsun, ya seven insan aşkını dünyaya haykırır. Sen benimle ilgili hiçbir şey... Sen beni sevmiyorsun.
Ya sevmez olur muyum? Seviyorum ama böyle şeyler yapamıyorum ben. Böyle fotoğraf çekip sonra sosyal medyada paylaşıp böyle cıvık cıvık bir şeyler yazamam ben altına.
Bak şöyle yapalım. Ver telefonu, ver, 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 ver. ver. Telefonunu ver. Haluk telefon.
Ne yapacaksın?
Ver, ver.
Ne yapacaksın?
Ya bir fotoğraf çekeceğim, ver.
Burada şimdi.
Ya şöyle beraber bir fotoğraf çekeceğim.
Ya hadi bırak, boş ver ya.
Ya kendi telefonuna çeker, ben sana yollarım.
Hayır, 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 hayır.
Bak bak gel gel gel. Gel bak bak.
Yok, yok, yok.
Bak vallahi vallahi.
Hayır. Öyle bak sevmediğim şeyler onlar.
Bak bak gel.
Hayır, hayır, hayır.
Hmm, gel gel gel. Bak.
Hayır çekme. Çekme, öyle çekme. Bir kere kötü görünüyorum.
Olur mu? En güzel böyle çıkar bak. Tamam ben şimdi bunu sana yolluyorum, paylaşacaksın tamam mı?
Paylaşacağım.
Evet.
Ya bak tekrar söylüyorum. Ben öyle şeyleri paylaşmayı sevmiyorum. Ben seni seviyorum. Seni sevdiğimi biliyorsun. Bunu dünyaya ilan etmeme gerek yok. Öyle değil mi?
Haluk, ya bu fotoğrafı paylaşırsın, altına da güzel bir şeyler yazarsın ya da ben senin öyle bir fotoğrafını paylaşır, altına öyle kötü şeyler yazarım ki sen bilirsin.
Ana! Tehdit yoluyla bir şeyler yaptırmaya çalışıyorsun bana.
Hadi bak.
Vay! Vay!
Afiyet olsun.
Sağ ol. Gel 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 şu sağında yumurtadan ye.
Yok ben yemeyeceğim, afiyet olsun. Haluk ben çıkıyorum. Senden de bugün o hani hiç kullanmadığın hesabın var ya, o hesapta güzel bir fotoğrafımızı paylaşmanı, altına da romantik bir şeyler yazmanı bekliyorum.
Meltem senin uyku problemin mi var? Çünkü biz bu konuyu konuşmuştuk. Konuştuk, hallettik, bitti gitti.
Hayır efendim, bitip gitmedi. Konuyu da kapatmadık. Sen bilirsin Haluk. Ya o fotoğrafı paylaşır, altına da güzel bir şeyler yazarsın ya da
Ya da ne?
başına gelecekleri görürsün.
Aha, tehdit.
Ben çıkıyorum.
Vakit işliyor.
Kadriye anne.
He.
Meltem Hanım Haluk Bey'den beraber fotoğraflarını paylaşıp altına güzel söz yazmasını istemiş.
Haluk oğlum öyle şey yapar mı ya?
Vallahi Haluk Bey'i bilmem ama Şükrücüm hep yapıyor bana.
Sahi mi?
Tabii. Geçen hafta Şükrücüm benim fotoğrafımı paylaşıp altına temizlik işleri için arayın yazmıştı. Ay kulişim benim ya. Dur mesaj atayım.
Haluk abi dijital erkek mi oğlum paylaşsın?
Bence de abi. Erkek adama yakışır mı?
Bence paylaşır. Ne olacak ki?
Paylaşmaz oğlum, paylaşmaz. Paylaşsın sakalımı keserim.
Sakalını kesmecesine iddiaya girelim mi?
Paylaşmaz kardeşim. Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz.
Hüseyin abim sakalını kesecek de sen ne vereceksin Yakup?
Ben de tüm borçlarınızı silerim.
Anlaştık Yakup.
Anlaştık.
Merak etme Hüseyin abi. Haluk abi paylaşır mı öyle fotoğraf? Hem altına seni seviyorum yazacakmış. Mümkün değil.
Doğru.
Hem çay borçlarından kurtuluyoruz Hüseyin abi.
Sakal kalır, borçlar gider.
Bence sakal gider, borçlar kalır.
Ha, görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldin Haluk abi. Hayırdır, biraz gergin gibisin.
Gerginim. Bu internet dünyası beni geriyor. Daha doğrusu insanların interneti kullanma şekli beni geriyor.
Niye ki Haluk abi?
Her şeyimizi internetten ilan etmeye başladık. Yok şunu yedim, yok bunu giydim, yok kedim mırnav, yok köpeğim hav hav. Yani biz niye özel hayatımızı açmaya bu kadar meraklı hale geldik?
Ama insanlar genellikle yani mutlu anlarını paylaşıyor sosyal medyada, internette Haluk abi. Her şey değil ki.
Ama bu da tuhaf. Ben çok mutluyum. En mutlu benim. Bakın ne kadar eğleniyorum. En çok ben eğleniyorum. Herkesten daha fazla eğleniyorum. Bir de insan karısının, sevgilisinin fotoğrafını internete koyup seni şu kadar seviyorum, bu kadar seviyorum, aşkım, canım, cicim falan yazar mı ya?
Yazar tabii, yazmalıdır da.
Al işte.
Alt tarafı bir fotoğraf paylaşıp altına iki çift güzel cümle yazacaksınız Haluk Bey. Çok mu zor?
Ne kadar meraklısınız öyle canımlı, cicimli fotoğraf paylaşmaya ya.
Ya Haluk abi, Meltem Hanım da mı istedi?
Evet. Bir de altına cicili bicili not yazacakmışım. Yakışır mı taş fırın erkeğine?
Yakışır tabii. Meltem Hanım her şeyin en güzelini hak ediyor. Ne olur yazsanız, paylaşsanız. Alt tarafı bir fotoğraf.
Kadın dayanışması.
İnsan sevdiğini bunun için üzer mi Haluk Bey?
Ya Haluk abi, kadınlar çok hoşlanıyor böyle şeylerden. En güzeli yazacaksın, kurtulacaksın.
Çaylar! Haluk abime ver çayını Şükrü.
Buyur Haluk abi.
Eyvallah.
Fotoğrafı paylaştın mı Haluk abi?
Sizin nereden haberiniz var?
Sosyal medya bununla çalkalanıyor abi.
Paylaşmaz Haluk abi öyle şeyleri, taş fırın erkeği o.
Bu konuyla ilgili kimse bir cümle dahi kurmasın. On dakika sonra çıkıyorum. Kim ne imzalatacaksa imzalatsın.
Fotoğrafı bir paylaşırsa sakallar gider abi. Yumurta gibi olursun vallahi.
Yumurta mı? Seni var ya bir ayağımın altına alırım şimdi. Yürü!
Aşkım, sen neden benimle hiç fotoğraf paylaşmıyorsun? Neden biz gizli saklı yaşıyoruz ilişkimizi? Selçuk?
Aşkım.
Senin ne işin var burada? Kapanmak üzere burası. Nasıl geçtin güvenlikten?
Ne yani insan sevgilisini görmeye gelmez mi?
Burası benim iş yerim Selçuk. İsmail Bey falan görürse zor durumda kalırım. Ayrıca ben seninle küsüm. Gider misin lütfen?
Sevgilim yapma böyle ne olur.
Biz neden ilişkimizi gizli saklı yaşıyoruz Selçuk? Neden bir tane bile fotoğraf paylaşmıyoruz seninle? Başlarda anlayış gösterdim. Belki bir bildiği vardır dedim ama kaçak göçek yaşamaktan çok sıkıldım. Ya bu ilişkimizi herkese ilan edersin ya da bu iş biter.
Aşkım, meleğim, bir tanem.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sence büyüsü kaçmaz mı? Hem böyle çok gizemli değil mi? Hem birileri öğrenirse bize nazar değmez mi? Ben nazara çok inanırım, kem gözlere.
Ben de inanırım.
Ya.
Vallahi bütün gün uğraştım Meltemciğim. Şimdi birazdan anlayacağız bakalım eski karısının yemeklerini özlüyor mu, özlemiyor mu? Bu sarmalardan yemezse büyük olay çıkacak, ben sana söyleyeyim.
Bence çok fazla hassas davranıyorsun. Merhaba.
Evet.
Şu yaptıklarımı beğenmezse gerçekten çok bozulacağım yani.
Ya bence sen çok fazla dert ediyorsun. <laughs> Ben şimdi eve geldim. Sonra konuşuruz olur mu? Tamam, tamam. Hadi hoşça kal. Ee, ne habersiniz bakalım?
İyi, iyi.
İyiyim, iyiyim. <clears throat> İyiyse.
Haluk'cum, ben bugün sosyal medyada senin herhangi bir paylaşımını göremedim.
E, çok normal. Göremezsin, göremeyeceksin.
Ben senin yerinde olsam bu konuyu biraz daha düşünürdüm. Sonra pişman olmayasın.
Vay.
Hop! Ne yaptın?
Ha ha ha. Fotoğrafını çektim.
Niye çekiyorsun ya?
Yarın internete koyacağım. Bir yandan da şey düşünüyorum. Altına acaba nasıl kötü bir yorum yazsam?
Yani hala vazgeçemedin şu huylarından ya.
İkimizin fotoğrafını koyacak mısın?
Hayır.
Peki, bir daha düşün istersen.
Allah Allah. Yani şu romantizm derdinden bir türlü vazgeçemedin Meltem.
Vazgeçmeyeceğim Haluk.
Ya, maçımı seyretmeye çalışıyorum.
Duydunuz mu? Hüseyin abim bugün büyük iddiaya girdi.
Duyduk tabii. Eğer Haluk Bey Meltem Hanım'la fotoğrafını paylaşırsa sakalını kesecekmiş.
Paylaşması yetmez. Altına seni seviyorum diye yazmazsa sakalımdan bir tutam kesmem.
Benim bildiğim Haluk oğlum yazmaz. Ama tabii ki Kemal Bey'in damadı olduğu için belki biraz kendisine romantiklik geçmiştir yani.
Vallahi bence yazar. Çünkü Haluk Bey çaktırmasa da çok romantik adam.
Bence de.
Bence de. Hmm. Ee, kesinlikle yazmaz. Deli misin abi? Mümkün değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.